Herkese merhaba dostlar. Bugünkü videomuz dizi ya da set günlükleri falan değil. Yakında zamanda yaşadığım, daha doğrusu 2 gün öncesinden bugün yaşadığım olaylardan bahsedeceğim. Aynı zaman içerisinde sosyal medyada çok fazla gündeme gelen artık bir şeylerin, gerçeklerin ortaya çıkabileceğini bazı profesör insanların, bilim insanlarının konuşabildiği ve aynı zaman içerisinde Yusuf Güney'in de bu konuyla ilgili verdiği detaylar benim yaşadığım astral seyahat veya bilinçaltı olaylarını doğrulamış oldu. Farkındaysanız zaten Yusuf Güney birçok programa çıkıp kendisi zaten söylemişti. Uzaylı istilası olacak. Birçok bölgede sıkıntılar yaşanacak. Birkaç hafta öncesine kadar, belki de 3 hafta olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam, bir olaydan bahsetmiştim sizlere. Astral seyahat olayından, uzaylı olaylarından. Şimdi de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde istemsizce bir astral seyahat gerçekleştirildi benim üzerimde. Yani şimdi diyorsun saçma sapan bir konuşma. Şöyle söyleyebilirim. Astral seyahat olayını öncesinde ilk yaptığım zamanlarda kendi isteğimle yapan bir insandım. Ve son bir gün, iki gün içerisinde ise ve bugün dahil içerisinde ise istemsizce bir astral seyahat gerçekleştirilmiş bulunmaktayım. Ve görünen şeylerin rüyadan ibaret olmadığını fark ettiğim an, bunu da kayıt altına etmesini istedim. Kayıt altında olmasını istedim daha doğrusu. Normalde bakarsanız kanalımda zaten birçok kez gösteriyorum. Psikolojik bir sorun yaşadığım olaylar var. Bunlarla ilgili uykusuzluk problemleri çektiğim olaylar var. Fakat son zamanlar içerisinde, son 3-5 gün içerisinde yaşadığım olaylar apayrı olaylar. Tabii bunu etrafımdaki insanlara söylemekten ziyade ve benim <laughs> deli olacağımı düşündükleri için, daha doğrusu düşünecekleri için diyebilirim. Kendimi sadece YouTube'da bir video açarak sizlere böyle bir video çekmek istedim.
Yusuf Güney'in zaten kendisi söylüyor. Kimse inanmak zorunda değil. Sadece ben bir şeylerin farkındalığı olmak için söylüyorum diyor. Ve söylediği şeyler sanırım çok gerçekçi şeyler. Ben Yusuf Güney'i tanıdığım zamanlar içerisindeyken de, astral seyahatle konuştuğu zamanlar içerisindeyken de dikkat dinleyen fakat çok fazla hak vermeyen bir insandım. Yani bazı yerlerde saçmaladığını düşünüyordum. Fakat artık saçmalamaktan ziyade bazı şeylerin gerçekten var olabileceğini düşünmeye başladım. Ve bunun da birkaç görselini astral seyahat içerisindeyken görmüş oldum. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde ülkemizde, Türkiye bölgesi içerisinde, ülke sınırı içerisinde Şubat, Mart ve Nisan ayları içerisinde yaşanacak çok farklı olaylar olacak. Bugün bu arada bu çektiğim video 6 Şubat günü çektiğim video arkadaşlar. Saat 9'u geçiyor. 9.30 civarı şu an saat. Bunu çektiğim günden sonraki zamanlar içerisinde, yani Şubat 6'sından sonrasında Şubat'ın 20'si, Mart'ın 20'si ve Nisan'ın 20'si, pardon, yok Şubat, Mart, Nisan, evet. Mart'ın ve Nisan'ın 20'si, Nisan'a kadar sürecek birçok olayı sadece haberlerde ve sosyal medyada görebileceksiniz. Sonrasında ise bazı şeylerin gerçekten kanıtlı bir şekilde gösterilecek sizlere. Bunu nereden biliyorum derseniz, gördüğüm astral seyahatteki birkaç olaydan görebiliyorum. Yusuf Güney, hatırlarsanız bir cümlesi vardı. Keşke her şeyi söyleyebilsem. Yani bildiğimin %90'ını söylesem insan kafayı yer diyordu. Doğru. Ben de aynı şekilde fikirdeyim. Yani gördüklerimizin çoğunluğunu söyleyebilseydim inanın ki kimse inanmazdı ve daha farklı bir kafaya sahip olurduk. Dediği cümlelerde çok fazla nasıl söyleyebilirim? İnsanlara karşı önemli sözler söylüyor. Yavaş yavaş alıştırıyorlar diyor. Evet, yavaş yavaş alıştıracağız. Yavaş yavaş artık tekrardan bir kapanmaya geçeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu yaz ayına doğru, Mayıs, Haziran'a doğru bir salgın bekleniyor. Fakat bu çok büyük bir salgın olacağını düşünmüyorum. Küçük bir salgın olacağını düşünüyorum. Aynı zaman içerisinde arkadaşlar bu uzaylı istilası dediğimiz olay içerisinde bugün de gördüm sosyal medyada. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı bölgesinde uçuşlarında trajik bir hava trafiği olduğu açıklandı. Ve bu da benim gördüğüm astral seyahat içerisinde yaşadığım olaylardan birçok şeyi tetikliyor ve onaylıyor.
Bu tür videoları sürekli atmayabilirim. Atmayacağım da. Ara ara atmak istiyorum ki birçok yaşadığım olaylar artık gün yüzüne haberlere çıktıktan sonrasında konuşmak istiyorum. Çünkü yanlış anlaşılma olmasın sakın sakın. Bu videoyu izleyen arkadaşlarıma da söylüyorum. Sakın sakın yanlış anlaşılma olmasın. Ben bir prim kasmak için değil. Yani ne bileyim, Yusuf Güney işte Türkiye'nin gündeminde ve konuşulan bir insan olduğu için ve ben de konuşmak istiyorum diye bir kafada olmasın kimse. Çünkü öyle bir niyetim yok. Sadece bildiğim, gördüğüm şeyleri Yusuf Güney de anlattığı için ben de anlatmak istedim. Ondan cesaret buldum aslında anlatmak için. Çünkü kendisi çıkıp anlatabiliyor. Ben de çıkıp anlatabilirim gibi düşünceye girdiğim için böyle bir konu içerisinde buldum kendimi. Birçok şey yaşayacağız. Bu yıl başlangıç olacak, evet. 2025 hem dünyanın hem de Türkiye'nin büyük bir başlangıcı olacak. 2026, 2027, 2028'e kadar dünya üzerinde esrarengiz birçok olay gerçekleştirilecek arkadaşlar. Bunun bilgisini verebilirim sizlere. Devlet başları ile ilgili, yani birçok ülkenin başındaki liderler birbirleriyle ilgili sıkıntılar yaşayabilir. Bunu söyleyebilirim. Onun haricinde çok fazla söyleyebilecek bir şeyim yok arkadaşlar. Zaten artık çoğu şey haberlere ve sosyal medyaya, Twitter'a, Instagram'a, YouTube'a yansıyacak. Ve bu yansıyan şeylerin sonrasında ben yine başlayacağım konuşmaya. Gördüğüm şeylerin yine aynı şekilde sizlere konuşacağım, bilgi vereceğim. Sürekli olarak konuşmak istemiyorum bu tür olayları çünkü istemsiz içimde kötü bir his oluşuyor böyle olay konuştuktan sonrasında. Ve yine aynı psikolojik rahatsızlığa dönüş yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden çok fazla detaya girmek istemiyorum. Geçen yaptığım video içerisinde gördüğüm birçok şeyi anlatmıştım. Ve bu konularda biraz sorunlar yaşamıştım. Psikolojik olarak sıkıntılar yaşamıştım. Tekrardan bu durumu yaşamamak için çok fazla konuşmak istemiyorum. Sadece gördüğüm birkaç şeyi onaylamak istedim. Şu anki görülen şeylerde. Yeni bir salgın, yeni bir uzaylı istilası ve ülkemizi bekleyen birçok tehdit olayları olacaktır. Bunun bilgisi olsun. Aynı zaman içerisinde arkadaşlar korkutmak istemem ama gördüğüm şeylerden bir tanesi ise Türkiye'de bir sallantı olacak arkadaşlar. Ülkemizde bir sallantı olacağını düşünüyorum. Bu da yaz ayına varmadan olacağını düşünüyorum.
Düşünüyorum demekten ziyade aslında gördüğüm şeyi söyleyebilirim. Yani sallantı olacağını gördüm. Fakat gerçek boyut içerisinde, gerçek hayat içerisinde astral seyahatten ziyade ne kadar bir doğruluk payı var bilmiyorum. Fakat benim dediklerimin çoğunu zaten Yusuf Güney de aynı şekilde onaylamış oluyor. Çünkü onun videosunu izlediğin zaman, kendi çıktığı programlardaki konuşmalarını izlediğin zaman yani aynı şeyleri yaşıyor gibiyiz. Fakat şu an Yusuf Güney tabi benden daha çok tecrübeli ve daha çok bilgili bir insan. Ben şu anda onun kadar değilim. Sadece şu an kendi yaşadığım farklı bir boyut, farklı bir astral seyahat içerisindeki gördüğüm şeyleri anlatabilirim. Ama hepsini dediğim gibi anlatamıyorum çünkü hepsini konuştukça içimde olan sıkıntılar ve beynimde yaşanan çatışmalar beni engellemiş oluyor. Böyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Umarım çoğu şeyimiz gerçekleşmez. Gerçekleşirse de tabii çok farklı bir yaşantımız olur. Çok farklı bir boyuta geçmiş oluruz. Böyle bir video çekmek istedim sadece. Bu da kayıt altına geçmesini istedim. Umarım kötü bir şey olmaz diye düşünüyorum ama düşünmekten bir şey yapamıyoruz başka. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki belki çekerim, belki çekmem bilmiyorum. Astral seyahat olayında yaşanan şeyler çıktığı zaman tekrardan konuşuruz bu şekilde.